Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün şey kuzenimle vs atacağız. Ertius'la yani. Ee, ben Lily seçeceğim. O ne seçecek? Ee, Frank seçmiş. Frank'le vs. Bir öncekinde de böyle yapmıştık. Ben yenmiştim. İnşallah bu sefer de gene ben yenerim. Ya da bu sefer Ertius yener inşallah. Neden? Çünkü ee, benim yani bu sefer onu istiyor. Ama kolay kolay yenilmeyeceğim. O yanımda doğmuş Ertius Bey. Ertius Bey bana iki yükü aldırmadınız. Bir şey demek ister misiniz? Alo. Konuşmuyor. Beni öldürmek amaçlı yapıyor herhalde bunları. Konuşmamak için. Hadi bay bay Ertius. <laughs> O iki tane bedava yük. Gelme ya. Niye bu her yere geliyor arkadaşlar? Bir şey demek ister misin Ertius? Demiyor. Aha iki tane daha yük. Beş yük oldum. Tamam ben seni kolaylıkla öldürürüm. Sen daha sıfır yüksün. Alayım şunu da. Şunu da alırsam yaşarım. Ve bastım. Hadi bay bay. <laughs> Gel bakalım ben. O gördü beni ya. Gel gel Lily. Pardon Lily benim. Gel gel Frank gel. Ben kendimi öyle kolay kolay pes ettirmem. Ona dur. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Heh, tamam kaçtık. Oo yedi tane yük olduk. Tamam. Olabildik mi? Olduk tamam. sekiz bile olabiliriz hatta. Yok sekiz. Olduk tamam. sekiz. Gelme gelme gelme. Vurma vurma. Hayır hayır. F F F F F. İşte bu. Tamam. Kaçtım. Arkadaşlar bu benimle niye aynı yere geliyor sürekli? Hayır. Arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. Öldürecek bu beni galiba. Hayır. Hayır vuramadım hayır. Öldüm. Evet arkadaşlar o kazandı. Bay bay, like atıp abone olmayı unutmayın. Bundan sonra e, artık bakarız diğer videolara.